Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, saatlerimize bakalım. Tam yedi buçuk. Yedi buçuk oldu. Hava o kadar güzel ki sabah kalkar kalkmaz camı açtım mis gibi havalansın diye. Kahvaltıyı hazırladım. Oğlum bekliyorum şimdi, kalkacak iki dakikaya. Yumurta haşladım. Ekmek de kızarıyor. Kahvaltılıkları da çıkarttım. Mis gibi çayımı da demledim. O da demlendi. Şimdi ekmeklerimiz de kızarsın. Kahvaltıya oturacağız. Şöyle dün akşamdan da fasulye ıslatmıştım. Ne güzel şişmişler. Bugünün menüsü belli. Kuru fasulye, pilav, yanına da kıvırcık salata. Az daha kızarsınlar da. Ekmeklerimiz de kızardı mis gibi.
Saatlerimiz bire geliyor arkadaşlar. Bugün yemek işlerim için biraz geç kaldım. Normalde biliyorsunuz evdeyken sabahtan yapıyorum. Ama, e, bayağı bir işler hallettim. E, balkonu falan temizledim. Şey yaptım, süpürdüm, sildim, dip köşe. İşte atılacaklar vardı, onları attım. Bayağı bir şeylerle uğraştım. İki makine çamaşır yıkandı, onları astım. Şimdi de dedim mutfağa gireyim. Önce tatlıdan başlayayım. Sütümü de alayım.
Bisküvi pastası yapacağım. Dedim öyle hafif bir şey olsun. Ondan sonra kuru fasulye haşlandı. Ön haşlamasını yaptım. Köpüklü suyunu aldım. Köpüğünü aldım yani. Ee, daha sonra kıymamı çıkarttım difrizden. O çözülmek üzere. Bayağı bir yoruldum ama. üç oldu. dört, beş, beş buçuk. Bardak mı küçük geldi diye düşünüyorum da normalde bir litrenin içinde beş bardak yok mudur süt? Neyse pasta yapacağım zaten. Koyu olması daha iyi de. altı, yedi. Hadi buçuk yapalım şunu şöyle. Heh. Tamam. İki gündür video çekmiyorum biliyorsunuz. Ee, sizden bugün mesajlar gelmeye başladı. Bugün günlerden salı. Neredesin, ne oldu, iyi misin, hasta mısın diyenleriniz var. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Instagram'dan ulaş şey yazanlar var. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Eski videolarımın altına yorum yapanlar var. Çok çok sağ olun. Ee, iki gündür böyle bir tuhaf bir baş dönmem vardı arkadaşlar. Gerçekten hiç böyle kendimde değildim. Niye anlamıyorum. Ee, gerçi kan, e, kan vermiştik biliyorsunuz. Kan değerlerim de e, çok güzel çıkmadı. İşte demir eksikliği. Her zamanki rutin şeyler yani. Demir eksikliği var, kansızlık var. Ee, daha sonra kansızlıkta çok abartılacak bir şey yok ama demir, işte demir eksikliğim var. Ee, yarın sabah dükkana giderken e, doktora göstereceğiz, sağlık ocağı doktoruna. Sağ olsun arkadaşım baktı gerçi, Gökçe, buradan öpüyorum seni de. Ee, potasyumda bir yükselme varmış. Hayatımda ilk defa potasyumum yükseldi, bilmiyorum. Aslında potasyum yükselten de bir şey yemiyorum. Hani baktık mesela şeyden, internetten muz diyor, tahin diyor. Ya benim mesela meyveyle çok aram yoktur. Muz belki binde bir yerim yani. O da al-, aldığım zaman falan öyle. Çok nadir ama yükselmiş. Şimdi, e, potasyum içermeyen, yani çok yüksek potasyum içermeyen şeyler tüketmeye çalışıyorum. Gerçi yarın dediğim gibi sağlık ocağı doktoruna da uğrayacağım.
Sağ olsun hemşire arkadaşımla da baktık, Gökçe'cimle. Ee, o da şey yaptı, işte şunu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim, ilgilendi sağ olsun. Öyle yani arkadaşlar, ama bu baş dönmesi <clears throat> bilmiyorum neden. İlk gün yani pazartesi, pazar, pazar günü çok kötüydüm. Hatta e, dükkana gittik. Kaş alırken böyle bir sendeledim. Dedim gidiyorum herhalde. Ondan sonra oturdum, dinlendim falan. Sonra saat üçte kapatıp eve geldik. Bir uyumuşum dört saat. Gerçekten üç buçuk dört saat uyumuşum yani kesintisiz. Ee, uyandığımda daha iyiydim ama gene bir şey vardı yani, bir baş dönmem vardı. Dün hafiflemişti ama yine böyle bir şey yani arkadaşlar, anlayacağınız iki gündür kendimi iyi hissetmediğim için video çekmedim. Zaten bir şey de yapmadım yani. Ee, yemek dahi yapmadım. Zaten yemeğim vardı. Dün de işte şey yaptık. Ee, Hak'tan mantı istemişti. Mantı aldım, haşladım. Hatta dolapta hala e, bir tabak böyle bir buçuk tabaklık tavuk sotemim var yani. Pilav falan bitti de yanında. Öyle canlarım. Pardon, makarna bitti. Makarna yapmıştım ya en son. Öyle yani. Sizler nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Vallahi video çekmeyi özlemişim. Sizleri özlemişim. Böyle yorumlarınız geldikçe ben çünkü gerçekten çok mutlu oluyorum. Bazı yorumlara geç dönüyorum. Bazı yorumları çoğu zaman e, yani geç cevaplıyorum. Ama inanın yani bu e, şeyden değil. Hani bakmıyorum değil. Görüyorum ama o an gerçekten şeyim olmuyor. Fırsatım, zamanım olmuyor. Çünkü biliyorsunuz dükkan var. Bir yandan e, iş güç var. Bir yandan ev derken öyle yani arkadaşlar. Neyse ben bu pudingimi pişireyim. Daha sonra tatlımı güzelce dizeyim. Bal. Ay aklım çıktı. Aziz Allah ezanmış. Aziz Allah Celle Şanuhu. Aziz Allah Celle Şanuhu. Balkonu tertemiz yaptım ama gıcır gıcır yaptım. Ee, sardunyalarım var. Sardunyalar böyle böyle. Ya ben sardunyalarla açıkçası ilgilenmedim. Kıştan beri ilgilenmedim. Böyle böyle uzamışlar. Şimdi e, benim onları kırıp ekmem lazım. Yani birazcık böyle genişletmem lazım. Saksı zaten çok küçük. Çiçek açmaya başladı. Üçüncü çiçeğini açmak üzere. Ama benim kıyamam yani, onları değiştirmem lazım mutlaka. Şu işlerimi bir halledeyim. Bir anneme çıkayım bakayım saksı var mı onda. Yoksa işte bir pet şişe altı kesip de ekebilirim. Ya da yarını beklerim, bir saksı alırım, bilmiyorum. Çünkü birdenbire böyle bir balkona giriştim.
Ve onların saksısını değiştirmeye karar verdim. Acele etmeyeyim. Olmadı yarın bir saksı alayım. Güzel güzel ekerim onları. İki saksı alırım. Toprağım var zaten. <clears throat> Hemencik fasulyemi de koyarım mutfaktayken. O da bir yandan pişer. En sonunda zaten pilavı bırakacağım. Pirincim var mı? Var. Pirincim var. Pilavımı yaparım. Eşim de dışarı çıktı. Ee, hem şey bankada işleri vardı hem de e, Haktan'ın sunum için çıktı yapması gerekiyor. Yani proje ödevi için çıktı çıkartması gerekiyordu. Ondan sonra onu çıkarttıracak işte. Ben de mutfaktan çıkınca şöyle evi bir süpürüp sileceğim. Çok yormayacağım kendimi diyorum her zaman ama ister istemez aa şunu da yapayım bunu da yapayım derken insan yoruluyor. Hatta ben böyle evde olunca eşim diyor ki artık hani yeter otur dinlen yoksa yarına daha kötü olacaksın. Dükkanı da bir süpürüp silmemiz lazım. Ee, bugün eşime söyledim. Yarın gider gitmez dükkana o süpürecek ben sileceğim ya da ben süpüreceğim eşim silecek. Bayağı bir şey oldu yani, boşladım. Şöyle iki gündür kendimi kötü hissettiğim için gerçekten. Eşim yapıyor ama her ne kadar e, yapsa da e, iki kişinin yaptığı kadar hani yetişemiyor. Sağ olsun çok yardımcı oldu. Şöyle yağ. Ben aslında pazar günü bir video başlattım. E, video tabii yarımda kaldı. Yarım kaldı yani. E, pazartesi bir video başlattım. O yarım kaldı. Böyle iki dakika iki dakika videolar oldu. Dedim ki Yasemin kendini iyice bir toparla. Öyle video çek. Çünkü suratım bile böyle bembeyazdı, sapsarıydı. Evet, kıvam almaya başladı. Şeyi, borcamımı çıkartayım. Altını azıcık kısayım da. Evde pudingim vardı. Dedim bisküvit alayım da şöyle üçlü paket aldım. <coughs> Yetmez diye dün bir de şöyle kakaolu aldım. Bir de tam buğday ekmeği almıştım. Yağ var mı? Var. Yok. <coughs> Üstüne de bol Hindistan cevizi. Akşam çayın yanında <coughs> Akşam çayın yanında bir güzel soğuk soğuk yenir.
Saat ona kadar falan, on, on buçuğa kadar hatta, e, dokuz buçuk ona doğru eşim kalktı. E, bir çay keyfi yaptık. İşte oturduk, Müge Anlı'yı izledik. Allah'ım, Müge Anlı bugün fenaydı, bilmiyorum izleyenleriniz var mı? E, cinayet itirafında bulunan vardı. Ondan sonra şeyin yerini işte gösterdi, buldular falan filan. Bayağı bir olaylıydı. Ona da aldık, eşimle izledik. Böyle ikişer bardak falan da çay içtik. Ondan sonra da kalktım, işlerimi hallettim. Balkondaki işlerimi hallettim. Çamaşır işlerimi falan. Şimdi çamaşırlarım kuruyor. Makinede de sadece şey var. E, bir örtüm vardı, onu attım. E, o yıkanıyor. Hatta iki örtüm vardı, onu attım. Onlar yıkanıyor. Koltuk örtüsü. Tamam, pudingimiz pişti. Bisküvi pastamız tamam arkadaşlar. Şöyle Hindistan cevizini de dökelim. Doğrucana dolaba. O esnada da gittim evi süpürdüm. Sildim. Evet, şimdi bunu dolaba atalım. Hemen kuru fasulyeye koyayım. Mutfağı toparladım. Yıkanmış bulaşıkları falan. Hemencik fasulyeyi atayım. Saatlerimiz iki buçuk oldu. Ancak peşine de pilavı koyarım. Beş buçuk altı gibi haktan geliyor. Biz salı günleri erken yiyoruz yemeğimizi. Yani altı buçuk yedi gibi yemiş oluyoruz. İyice kavrulsunlar. Salçasını ekleyeyim. Bir de çay demledim burada. Süzgeç kullanmadım bu sefer. Böyle mis gibi. En sonunda ocağımı silerim. Ocak. Yemek yaparken batıyor çünkü. Başka da bir işim kalmadı arkadaşlar. Dediğim gibi evi de sildim, süpürdüm. Bir çamaşırları toplarım, katlarım. Onun dışında şu anlık başka bir şeyim yok. Bu fasulyenin hepsini kullanmayacağım. Dün akşam fazla ıslatmışım. Böyle haşlandı. Yarısını kullanacağım. Yarısını da böyle haşlanmış vaziyette difrize atacağım.
Bu kadar yeter. Şunu difrize atarım, piyaz falan yaparım. Ama ben çok haşlamadığım için mesela çıkarttığım zaman biraz daha haşlamam gerekli. Şimdi altını kısalım. Biraz böyle kavrulsun. Kuru fasulyem burada pişiyor. Suyunu ekledim. Altını en kısa aldım. Şimdi dedim pilavımı da koyayım. Saat çünkü üçü geçiyor. Dolu bir yemek kaşığı da tereyağı attım içerisine. Biraz böyle kavuralım. Tuzunu da attım. İki bardaktan yapıyorum. Şimdi iki bardak pirince üç su bardağı da su ekleyeceğim. Biliyorsunuz ölçülü yapıyorum her zaman. Pilavımız pişti. Mis gibi de demini almıştır. Bir on dakika falan oldu kapatalı. Şöyle tane tane mis gibi. Bir alt üst edelim. Bu bize iki gün rahat rahat yeter. Haktanın çıkmasına da yarım saat falan kaldı. En fazla bir saat evde olur o da. Tamam.
Hava o kadar güzel, o kadar güneşli ki. Şimdi ee, iki tane koltuk örtüsü var. Onları getireceğim, asacağım buraya. Söyle, yalvarsam da seninim, tiryakinim, tiryakinim. Söyle, yalvarsam da seninim, tiryakinim.
Bakın bu sardunyayı diyorum size. Buna bir tane şöyle uzunlamasına bir saksı alacağım. Burada bir tomurcuğu var. Ee, nerede diğer çiçeği? Bir çiçeği burada var. Hı, bir çiçeği de burada var. Bayağı bir sararmış yaprakları falan da var. Benim bununla acil ilgilenmem gerekiyor. Sarıp gibi uzamış çünkü. Şuradan falan bölüp ekmem lazım, seyreltmem lazım ki güzel çiçek açsın. Öyle dibinden yeni topraklar, şeyler çıkıyor. Ee, yeni filiz vermiş. Dibine de soğan ekmişim. Sanki çok toprağı varmış gibi. Her neyse bunu artık yarın ya da ondan sonraki gün hallederim. Domatesler böyle. Yeşil soğanları, sarımsaklar da böyle arkadaşlar. Bu biberi, biberleri aslında seyretmem lazım da. Bilmiyorum ya. Seyretmeden de çıkar diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene e, annem de böyle seyreltilmemiş ekmişti. Domatesleri de aynı şekilde. Çıkmıştı onunkiler. Hiç, çünkü burayı böyle karman çorman çoğaltmak istemiyorum. Bu kadar kalsın istiyorum ama bilemiyorum. Bakarız. Bunları da yani sanki böyle bir yere atmışım gibi. Aslında böyle böyle siz de gördünüz, onları ayrı ayrı ektim, böyle böyle yaydım ama mesela şurada hiç çıkmadı. Burada bir öbek, burada bir öbek. Her neyse uzasınlar bakalım. Bunların da uçları kötü olmaya başladı. Heh. Ay senin çiçeğine kurban olayım ya. Ne kadar güzel duruyor rengi. Maşallah subhanallah.
Ya bundan da kastetmiyorum.
O kadar güzeldir ki. Saçları saçları vardır. Melek melek. Hele kalbi. Öyle güzeldir ki onun kalbi. Şimdi artık iyi olduğuma göre söyleyebilirim, öyle değil mi?
Bundan da ha bundan kastediyordum.